Başka bir sorumuz on altıncı soru, yine çarpanlara ayırma sorusu. Buradan hemen dikkat ettiğimizde burada bir bir gözüküyor. Artı bir, gizli bir. Burada hemen x eksi iki arkadaşlar. X eksi iki hepsinde ortak. O zaman x eksi iki ortaksa hemen dışarıya alıyorum. Burası üç tane x kare eksi iki tane x. Burası da eksi bir kaldığını görüyorum. Eşittir sıfır. Bir kere birinci durumda şurayı sıfır düşünebiliriz arkadaşlar. Şurası sıfır. Şurasını da sıfır düşünebiliriz. sıfır çarpı sıfır, sıfır diyebiliriz. Birinci durumda hemen buradaki değerden x eksi iki eşittir sıfır ise x bir tanesinde iki olacak. Şıklarda mesela iki olmayan şıkkı eleyebilirsiniz. Bakıyoruz, iki olmayan şık bir tane var. Hemen D'yi eleyebilirsiniz buradan. Diğer kökleri bulmak için sağdakine bakmamız lazım. Bunu da burada ayrı çözelim. üç tane x kare eksi iki tane x eksi bir eşittir sıfır ise burası dikkat edin bir ile birin çarpımı zıt işaretli olduğu için birini eksi birini artı kabul edeceğiz. Ee, burası üç x, burası da bir tane x. Devam ediyoruz sorumuza arkadaşlar. Bunlar çarpılırken, işleme alınırken düz çarpımlarına bakılınır. Yani çarpanları belirtirken çarptığımızda burası eksi üç tane x ediyor. Burayı çarptığımızda artı bir tane x ediyor. Topluyoruz. Eğer şurası bu toplamın sonucu ortayı veriyorsa işleme alırken çaprazları düşünüyoruz. Yani üç x artı bir olacak. Çarpı burası da x eksi bir olacak anlamına geliyor. Yani şurasının da eşittir sıfır düşünüyoruz. Burayı sıfır yapacak değer, burayı sıfır yapacak değerler arıyoruz. Buradan hemen üç x artı bir eşittir sıfırdan karıştırmamak için çizgi çekelim. üç x'i buradan arkadaşlar direkt eksi bir bölü üç bulabiliyoruz. Buradan da x eksi bir eşittir sıfırdan x buradan eşittir bir bulabiliyoruz. Çözüm kümemiz yani yazalım buradan. Renkli de yazalım boş bir yerde daha rahat görün. Hemen kırmızıyla yazalım. Çözüm kümemiz Ç K yazıyorum buradan. En küçük kökten yazarsanız daha rahat olur. Eksi bir bölü üç olacak. bir olacak ve iki bulmuştuk. Şıklarda böyle bir şey işaretlememiz lazım. Bakalım hangisinde var. Dikkat edelim. Eksi bir bölü üç, bir, iki. Edirne'de hemen gözüküyor. Dikkat ediyoruz.